Arkadaşlar hepinize merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben İlhan Berat Yılmam. Bugün sizlere hazırlamış olduğum bu videoda yapmış olduğumuz bir hatadan bahsedeceğim. Kessler sendromunu hiç duydunuz mu? Duymadıysanız birazdan duyacaksınız, merak etmeyin. Günümüzde birçok alanda teknolojik gelişmelere imza atıyoruz ve her geçen gün daha ileriye doğru ufak ufak adımlarla ilerliyoruz. Mesela evreni tanımak ve yavaş yavaş uzaya açılmak için yapmış olduğumuz bir hata vardır. Ve bu hatadan bir şekilde dönmez isek otuz kırk yıl sonra dünyamızda sıkışıp uzaya bir daha çıkamayacağız da demektir. Peki yaptığımız bu hata nedir? Günümüzde uzaya açılma adına attığımız her adım bizi ileriye götürürken bir şekilde uzayın kapılarını da bize kapatmaktadır. Hem ilerliyoruz hem de bir şekilde kapıları kapatıyoruz. Bunu nasıl yapıyoruz? Uzay çalışmaları yaparken her şeyi mükemmel, kusursuz yapamayan bizler yapmış olduğumuz hatalardan dolayı maalesef bir uzay çöplüğünü de oluşturmaktayız. Uzay çöplüğü dünyamızın yörüngesinde bulunmaktadır ve birçok irili ufaklı parçadan da oluşmaktadır. Çok hızlı bir şekilde hareket eden irili ufaklı bu parçalardan oluşan uzay çöplüğümüzde bulunan tehlikeyi anlamak ve ne ile karşı karşıya olduğumuzu görmemiz için bilim adamları bazı açıklamalarda bulunmuşlardır. Uzay çöplüğünde bulunan bir santimetre büyüklüğünde olan bir parçanın saniyede on kilometre hızla hareket ettiği bilinmektedir. bir santimetre büyüklüğündeki bu küçük parça bu hızla bir uyduya ya da dünyadan ayrılan bir mekiğe çarpacak olursa vereceği etki iki yüz elli kiloluk bir demirin yüz kilometre hızla bir insana çarpması ile eşit olacaktır. Eğer bu parça bir santim değil de on santimetre olursa vereceği etki yedi kilogram T N T patlamasıyla eşit olacaktır. Uzay çöplüğü sadece bir santimetre büyüklüğündeki parçalardan da oluşmamaktadır. Tahmini olarak beş yüz bin adet on santimetre büyüklüğünde parça, yirmi bir bin adet on santimetreden daha büyük parça ve yüz milyondan fazla bir santimetre büyüklüğünde parça uzay çöplüğünde bulunmaktadır. Önümüzdeki otuz kırk yıl içerisinde eğer biz dünya insanları olarak bir önlem almaz isek dünyadan uzaya bir uydu ya da bir uzay aracı göndermek hayalden öteye gidemeyecektir. Çünkü uzaya yollanan bir uzay mekiğine eğer bu parçalardan biri çarpacak olursa uzay mekiğinin patlamasına yol açacak ve bu patlama sonucunda uzay çöplüğü daha büyük bir hal alacaktır.
Ayrıca modern hayatın bizlere sağlamış olduğu birçok teknolojik gelişmede uyduların parçalanması sonucunda yok olacaktır. elli ila yetmiş yıl sonrasında ise dünyanın yörüngesel alanının bir daha kullanılmaz hale geleceği de büyük bir gerçektir. Her konuda olduğu gibi bu sorun üzerinde de birçok bilim adamı çalışmakta ve sorunu ortadan kaldırmak için fikirler üretmektedirler. Ortaya atılan fikir ise uzay ağı fikridir. Uzay çöplüğündeki bu irili ufaklı parçaları toplamak ve yok etmek adına dünyamızın yörüngesine yollanacak olan bu çelik ağ bir balıkçı ağı gibi uzaydaki çöpleri toplayacaktır. Ortaya atılan bu çelik ağ fikri şu ana kadar öne sürülen en mantıklı çözümdür. Çelik bir ağ ve bu ağ üzerinde bulunan mıknatıslar sayesinde yörüngedeki parçalar toplanacaktır. Ancak toplandıktan sonra toplanan parçaların ne olacağı konusunda sıkıntı bulunmaktadır. Çünkü fikri ortaya atan bilim adamları toplanan parçaların bir şekilde atmosfere sokularak atmosferde yanması sonucu yok edilmesi gerektiğini savunmaktadırlar. Ancak bu parçaların atmosfere sokulması ve atmosferde yanmasını sağlamak dünyamızdan senelerce gitmeyecek bir duman örtüsünü de beraberinde getirecektir. Kısacası uzay çöplerinden kurtulurken dünyamızı kirletip yeni başka bir sorunu ortaya çıkarıyor olmamız kaçınılmazdır. Bu konuda yapılması gereken en güzel ve en akla yatkın fikir bence şudur. Eğer bir şekilde uzaydaki bulunan bu çöpler mıknatıslı bir ağ sayesinde toplanabiliyorsa bu toplanan parçaların atmosferde yanması değil bir şekilde güneşe gönderilmesi çok daha mantıklı gözükmektedir. Dünyadan uzaya açılmamızı engelleyecek olan bu uzay çöplerinin bize yaşatmış olduğu soruna günümüzde Kessler Sendromu adı verilmiştir. Umarım dünyamıza hiçbir zarar vermeden, ayrıca uzaya çıkamayacak bir hale gelmeden bu sorunu bilim adamları çözer ve evrensel boyutta ilerlememiz devam eder diye de düşünmekteyim. Şimdi diyeceksiniz ki böyle bir ağı uzaya yollamak imkansız. Evet, bence de haklısınız. Zor gibi gözüküyor olabilir. Ancak bilim adamları bu ağın uzaya yollanmasının imkansız olmadığını, bilakis çok kolay olduğunu savunuyorlar. Peki nasıl olacak? İnsansız uzay araçlarından birkaç tanesini aynı anda kullanarak ağı uzaya çıkartmayı düşünüyorlar. Üstüne üstlük bu olaya el atan Çin devleti de yörüngedeki parçaları toplamak için dünyanın manyetik alanından faydalanabileceklerini de öne sürüyorlar. Bilim adamlarının anlattıklarına göre her şey kolay ve mantıklı gibi gözüküyor. Ama tek bir sorun var. O da milyonlarca parçanın atmosfere sokularak yanması sonucunda ortaya çıkacak olan duman.
Eğer bu uzay çöpleri bizim uzaya açılmamızı engelleyecekse o zaman bir şekilde temizlenmesi kesinlikle gerekmektedir. Ancak bunu yaparken dünyaya zarar verilmemeli ve dünyanın dengeleri ile de oynanmaması gerekmektedir. Acizane olarak kendi düşüncemi ve ilk aklıma geleni söylemek istiyorum. Amaç parçalardan kurtulmak mı yoksa dünyayı yaşanmaz bir hale getirmek mi? Yani bir hatadan dolayı oluşan sorunu düzeltirken daha büyük sorunların ortaya çıkartmak bence mantıklı gelmiyor. Eğer bir ağ yapılır ve bu ağ parçaları bir şekilde toplayabiliyorsa neden bu ağ güneşe yollanmıyor? Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna daha geldik. Bugün sizlere Kessler sendromunu ve bu sendromun neleri yapabileceğinden sizlere bahsettim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize her zaman için iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.